Evet, programımız kaldığı yerden Gaziantep'te yolculuğuna devam ediyor. Şu anda yanımızda Taner Bey var. Bu bölgede çiğ köfte üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Kendilerini ziyaret ettik. E, röportajımıza hep birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Taner Bey. Ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz?
Ortalama bir seneden beri Komagene sektöründe çiğ köfteyle beraber uğraşıyoruz.
E, peki burada çıkartmış olduğunuz e, ürün ürün grupları neler? Bizlere biraz sayar mısınız?
Yani bizde öncelik çiğ köfteden başlamak üzere etsiz çiğ köfte, tavuklu pilav olsun, mezeler olsun, hazır yemekler ve tatlı çeşitleri olarak farklı gruplara ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında sadece çiğ köfte değil, bunun yanı sıra işte tavuklu pilavlar ya da işte aperatif, ben hemen dolaba baktığımda böyle meze çeşitleri vesaire bunları da görüyorum hazır olarak. E, bunları da müşterilerinize sunuyorsunuz aynı zamanda.
Tabii ki.
Evet. E, burada şimdi, e, çiğ köftenin aslında son zamanlarda böyle çok farklı, e, şeyleri de çıktı, modelleri de çıktı diyelim. E, sadece artık bir lavaş olarak değil, aynı zamanda çiğ köftenin içerisine farklı maddeler koyarak da, e, lezzeti biraz arttırıldı. E, sizler burada çiğ köfteyle alakalı k-, ne kadar çeşit bir ürün çıkartıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz çiğ köfteyle?
Bizim zaten önceliğimiz dünyada bir ilk çiğ köfte taco var. Dor- Komagene'nin geliştirmiş olduğu.
Evet.
Onun haricinde Doritos'lu çiğ köfte çeşitleri var. Bir de istenilen dürümlerin içerisine taco peynirli yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Burada aslında işte Doritos'larla, işte Cheetos'larla diyelim, cipslerle birlikte, e, çiğ köfteler aslında böyle farklı, e, hiçbir yerde bulunmayan, e, farklı lezzetler aslında kıvamına da getiriliyor. Buraya ait kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı var mı?
Tabii ki.
Adını söyleyelim lütfen.
Komagene Bülbülzade olarak hem Google'da hem de Instagram'da arattığınız zaman ilk sırada çıkıyor zaten.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Biz röportajımızın sonuna geldik. Ee, sizlere şimdi işletmeyi çok daha detaylı göstermeye başlayacağız. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna devam edecek.